Uyar Oto Yıkama'nın sunduğu Top Sahada kanalı yayına başlıyor.
Merhaba arkadaşlar, Top Sahada kanalına hoş geldiniz. Sizlerle bu yayında Giresunspor'un son transferi olan Ramón Arias'ı biraz tanıtacağım. Giresunspor'un tecrübeli oyunculara ihtiyacı var demiştim bir önceki videoda. Giresunspor tecrübeli oyuncuları kadrosuna katmaya başladı. Bu yapılan transferler Giresunspor taraftarlarını heyecanlandırıyor benim gibi. Ramón Arias'ı biraz tanıyalım. Ramón Arias stoper mevkiinde oynuyor. Ve stoper mevkiinde oynarken aynı anda da hem sağ bek hem sol bekte de oynayabiliyor. otuz yaşında, bir seksen bir boyunda, seksen iki kilo. Fizikli bir oyuncu. Sağ ayağında kullanıyor aynı zamanda. Ramón Arias Uruguay asıllı. Aynı zamanda da İtalyan uyruğu da var. Kulüp kariyerine gelmeden önce milli takımda U on yedi, U yirmi, U yirmi üç takımlarında oynamış. Ve dünya futbolu ve Uruguay için önemli teknik direktörlerden olan Oscar Tabarez, Ramón Diaz'ı olimpiyatlarda milli takımının ilk on birinde oynattı. Uruguay milli takımının gruplarında Büyük Britanya, Senegal, Birleşik Arap Emirlikleri takımları vardı. Bu üç maçın üçünde de Ramón Arias ilk on birde oynadı. O dönemler Uruguay'ın forvetinde Cavani ve Suarez vardı. Ramón Arias olimpiyatlarda ilk on birde oynadı. Ama şu anda stoper olarak görünmesine rağmen dediğim gibi yan mevkiler sağ ve sol bek. Ramón Arias milli takımda o dönem sol bek oynadı. Kulüp kariyerine gelirsek altyapıda defansör altyapısıyla başladı. Ve Defensor'un A takımında oynadı. Buradan Meksika takımı Puebla'ya kiralık olarak gitti. Oradan Quito'ya gitti, Ekvator takımı. Sonra Uruguay takımı Peñarol'a geldi. Peñarol'dan Suudi Arabistan takımı El İttifak'a gitti. Oradan Arjantin takımı San Lorenzo'ya geldi. Oradan Universidad de Chile, yani Şili takımına gitti. Oradan şu anki takımı Peñarol'a tekrardan dönüş yaptı. Ve son olarak da büyük bir ihtimalle de Giresunspor'a imzayı atacak.
Gördüğünüz gibi kulüp kariyeri olarak Ramón Arias birçok kulübü gezmiş. Bir futbolcunun bu kadar çok gezmesi, özellikle defans oyuncusunun bu kadar çok gezmesi akıllarda soru işareti bırakıyor. Takımlar genellikle defans oyuncularını transfer ettikten sonra uzun süreler bozmak istemiyor. Ramon Arias'ın da bu kadar çok takım değiştirmesi akıllarda soru işareti bırakıyor. Umarım Giresunspor'umuz da başarılı olur. Perez'le iyi bir uyum yakalar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.